Sen ne bırak? Geliyorum ona da. Bu ülkenin insanı sizlerin yalanınızdan, algınızdan bıktı. Kamuda da, özelde de bütün bu halkın, işçinin, emekçinin hakkını sömürenler vazgeçsin. Eğer onlar bir gün ayağa kalkarsa siz o yataklarınızda rahat uyuyamazsınız. Aynı yolu yapıp yapıp bir daha yaptık diyorsunuz. İnsanlar ölüyor ve dün burada Ulaştırma Bakanı sırıtarak şunu yaptık bunu yaptık deme hakkını kendinde görüyor. Bazen de özür dilemesini bilin. Halka karşı doğru söylemesini öğrenin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizleri izleyen halkımızı önce saygıyla selamlıyorum. Ama esas selam bizlere bu yolları yapan, gece gündüz karda kışta çalışan, evdeki çocuğunun yırtık ayakkabısına rağmen sabah mesaisine gelen, hakkı verilmeyen işçi kardeşlerimi selamlıyorum. Karayolları taşeronlaşmanın bu ülkedeki ilk adresidir. Karayollarında 40 bin çalışan işçi varken 2005 yılında karayollarında çalışan işçi sayısı 10 bine düşürüldüğünde mücadeleyle, mahkemeyle haklarını alan işçilere daha sonra söz verildi. Karayollarında taşeron yok dendi, hile yapıldı, hurda yapıldı, anahtar teslim sistemi uyduruldu ve o işçilerin hakkı gasp edildi. Sayın Bakan, Cumhurbaşkanı söz verdi, Başbakan söz verdi, bakanlar söz verdi. Karayollarında çalışan emekçiler başta olmak üzere kiralık araç şoförleri, toplum yararına çalışanlar, hastane bilgi işlemde çalışanlar, görüntülemede görev yapanlar, sağlıkta, milli eğitimde, ulaştırmada emeği ve hakkı gasp edilenler adına sesleniyorum. Verin bu emekçilerin hakkını, verin bu emekçilerin hakkını. Yuh diyorum ki yuh diyorum. Onların yaptıkları üzerinde gidip gelirken onların sırtına kene gibi yapışıp onları sömüren, onlara taşoren adı verilip taşeronu çalıştırırken ondan haksız kazanç elde ederek bu ülkede sokakta vicdanen rahat gezene de yuh olsun. Değerli arkadaşlar, bakınız, hızlı geçiş sisteminden okunmayan plakalı kaçak geçiş 1.821.000.
Yabancı plakalı araç kaçak geçiş 512.836. Uçan giden para 118 milyon 966 bin. OGS'de 2017 yılında kaçak plakalı okunmayan geçen araç 931.611. Yabancı plakalı kaçak geçen 365.334. Devlet bunların peşine düşsün. İşçinin, emekçinin hakkını gasp etmekten, kamuda da, özelde de bütün bu halkın, işçinin, emekçinin hakkını sömürenler vazgeçsin. Eğer onlar bir gün ayağa kalkarsa siz o yataklarınızda rahat uyuyamazsınız. Değerli arkadaşlar, sen ne bırak, geliyorum ona da. Bakınız, 763 kilometre bir yılda yol yaptık diyorlar. Niğde milletvekili burada laf atıyor. Dinleyin. 2013'ten beri Niğde Tepeköy çiftlik yolunu bu iktidar yapamadı. 31 kilometre yol yapamadı. Bora Altunhisar arasında bir yola 3 kere asfalt döktü. Altunhisar Ankara yol bağlantısı duble yol yapılamadı. Bunlar nasıl bu 763 kilometre yolu yapıyor? Ben bunu anlayamıyorum. Sayın Bakan, bunları bana bir bildir. Aynı yolu yapıp yapıp bir daha yaptık diyorsunuz. Asfaltını yeniden döküyorsunuz, bir daha yaptık diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz, duble yol yaptık diye savunuyorsunuz. Gidin Osmanlı'ya bakın, gidin Cumhuriyet'in ilk yıllarına bakın. İhtiyaç varsa yol yapılır. Kim olsa yapacak. O yollar ihtiyaç olduğu için yapıldı. Bize onu anlatmayın. Ama bize şunu anlatın. Devlet demir yollarının içini boşaltarak, kurumun ruhunu yok ederek bugüne kadar kaç tane insanın ölümünde vebaliniz var? Gelin burada bunu anlatın. Bu son kazayı da bir hafta önce KİT komisyonunda genel müdüre arkadaşlarımla birlikte eleştiriler getirdiğimizde bize dediler ki bu yüksek hızlı treni kameralarla izliyoruz. Önce tren çıkarıyoruz. Kamerayla izledikleri, önce tren çıkardıkları yerde insanlar ölüyor ve dün burada Ulaştırma Bakanı sırıtarak şunu yaptık bunu yaptık deme hakkını kendinde görüyor. Bazen de özür dilemesini bilin. Halka karşı doğru söylemesini öğrenin. Bu ülkenin insanı sizlerin yalanınızdan, algınızdan bıktı. Halka karşı sorumluluğunuzu yerine getirin. Gelin iyi işlerinizi alkışlayalım. Ama işçi, emekçi sömürmekten vazgeçin.